Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 1.17 güncellemesinin incelemesini yapacağız. Blokları falan inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi açılış değişmiş. Şöyle bir girelim. APK yükledim. 17'ye. Şöyle bir tane dünya oluşturmuştum bir şeyler incelemek için. Oyunu açıyor. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir yağmur yağdırmıştım deney için, onu kapatalım. Birazcık geç yükleniyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şuralara ben bir şeyler yaptım, deney yaptım. Daha değiştirmiyor havayı. Değiştir Minecraft. Heh. Tamam, değiştirdi. Öncelikle şöyle tüm bloklarımı siliyorum. Üstten başlayalım. Şöyle block of raw iron. Şöyle alalım bunları. Bal bloğu galiba bu da yeni geldi. Bu da yeni geldi diye biliyorum. Sonra benim çok sevdiğim bir tane alet geldi. Bayıldım gerçekten. Tabi bulamıyorum. Heh, buldum. Şöyle spyglass, yani dürbün. Arkadaşlar, bu yakınınızı göstermenize göre bakın, ben şuraya bir şeyler yapmıştım. Onları görebiliyorum. Tabi bu ekran kartınız veya cihazınızın işlemcisine göre değişebilir bunun uzaklık yakınlık göstermesi. Bunları ben tahmini olarak söylüyorum. Hatta bir tane şuradan chest alayım. Onun içine koyalım incelediğimiz eşyaları. Heh, yazamadım. Sandık. Bu teleskobu gördünüz arkadaşlar. Şu da petek bloğu. Bu da bal bloğu. Slime'a benziyor. Yapıştırıyor sizi buna galiba. Evet, biraz yapıştırıyor gibi. Bu da altın bloğu. Neydi? Adını unuttum ya. Bir dakika. Neyse, hatırlarsam söylerim. Bu da demir bloğu. Sonra yeni şeylere daha bakalım.
Ondan sonra atalım şunları chest'e. Sonra şöyle ametistler var. Bunlar da yeni geldi. Şöyle çiçekler, bitkiler var. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu ametistleri koyunca ses yansımayacaktır. Açayım ama yansımıyor. Şöyle bunları koyunca arkadaşlar ses çıkarıyorlar. İsterseniz siz de 1.17'yi güncelleyebilirsiniz ama madene çok gidiyorsanız güncellememenizi öneririm. Madene bir tane boss mu ne getirmişler. O birazcık size sıkıntı çıkarabilir de ben bunları niye koyamıyorum? Bu da ilginç bir çiçek bitki. Ha, bu mini ağaç galiba. Evet. Bu mini ağaç. Atalım chest'e bunları. Koy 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 koy. Bu video arkadaşlar büyük ihtimalle edit yapmayacağım. Teleskopa da baktık. Şöyle şunlara bakalım. Demiri biliyoruz zaten, o klasik. Sonra galiba şöyle bir şey gelmişti. Ha evet arkadaşlar. Blokların görünümünü değiştirdiler. Ama ben sevmedim yani, kötü olmuş. Şunu da yeni gördüm. Elmasa da bakalım. Elması değiştirmediler galiba. Yok, elması da değiştirmişler. Altını mı değiştirmediler? Altın da değişmiş. Hava kararıyor. Saat gündüz yapalım. Şöyle arkadaşlar bakın. Yeni görünümler. Ama ben sevmedim şahsen. Eski görünümler daha iyi de. Bu görünüm renk körü olan bireyler için. Yani arkadaşlar hepsinin görünümü aynıydı. Yani hepsini adam siyah görecek, bilemeyecek. Ama mesela böyle demirin görünümü ilginç. Hepsinin farklı olduğu için öyle bir görünüm getirmişti Mojang. Sonra şöyle demirlerimiz var. Iron.
Hatırladım arkadaşlar şu bloğun adını, bakırdı. Şunun adını bakırdı arkadaşlar. Şunu da atalım sandığa. Sandık da taştı. Ondan sonra bakalım başka ne yenilikler var. Bu ne? İlginç bir şey buldum. Başka bakalım. Bu da var. Başka var mı? Bu da 6 dakika olmuş. Burada yok. Şöyle bir bakır bloğuna bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, alalım şöyle şunları. Şunu bir koyalım. Aa, bu suyun içinde bir balık var. Kedi mi bu, balık mı anlamadım da şirin bir şeymiş. İnşallah susuzluktan ölmez. Arkadaşlar bu bakır bloğunun normal hali bu. Sonra oksitleniyor böyle böyle. Oksitlenen halleri falan var. Ben sevdim bu bakır bloğunu. Çatı yapmada işe yarar. Şöyle ametistlerin normal hali var. Ametistler size blok olarak gelmiyor. Bunları da koyalım chest'e. Sesim biraz yorgun gibi geliyor olabilir arkadaşlar. Saat çünkü 10. Biraz uykum geldi açıkçası. Bakalım başka ne varmış yine. Böyle kese falan geldi diye duymuştum ama ona da bir bakarız. Tamam. Paratoner geldi arkadaşlar. Başka. Şunu da göstereyim. Arkadaşlar bunu böyle koyabiliyorsunuz. Bu ne işe yarar derseniz, yani atıyorum şimşekli yağmurlu bir hava çıktı. Yağmurlu hava çıktı. Oyun beni dinliyor. Diyelim ki şimşekli yağmurlu bir hava çıktı. O zaman şey, bu ne? Orada bir şey gördüm sandım. Şimşekli yağmurlu bir hava çıktı arkadaşlar. O zaman yani atıyorum eviniz tahta, yün veya yün. Bunu koyuyorsunuz bu paratoneri arkadaşlar. Yıldırım evinize çakacağına, hatta ben de şuraya bir tane ev yapıyordum. Evinize çakacağına paratonerin tam üstüne çakıyor. Ve böylelikle evinizi yanmaktan kurtarabiliyorsunuz. Şunu da koyalım. Ya bunlar böyle de koyuluyormuş.
Kar tozu da var arkadaşlar. Şöyle. Bunun içine batabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve içinde yakında donarak ölüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ekranıma ne olmaya başladı. Görüyorsunuz ekranı değil mi? Yakında donarak ölüyorsunuz. Bunun içine batmamak için deri bot giymeniz lazım. Hatta göstereyim size. Şunu kulaklık cızır diyor. Şuradan game mode 1 0 çekelim. Baştan sil. Slash game mode 0. Boşluk bırakmam gerekiyordu. Slash game mode 0. Arkadaşlar bakın az sonra öleceğim ve kalplerim değişiyor diye biliyorum. Değişecek şimdi kalpler. Bakın arkadaşlar mavi oldu. Tabii ben buradan bu bloğun içindeyse çıkamazdım. Böyle yana giderek çıkabiliyorum. Tekrardan game mode 1 çekelim. Game mode 1. Evet arkadaşlar, oyuna başladım. Arkadaşlar benim gördüğüm şeyler bu kadardı. Siz başka şeyler gördüyseniz, yani yeni şeyler varsa onların da videosunu çekmemi isterseniz yorumlar yazabilirsiniz. İstek video için de yorumlar yazabilirsiniz. Arkadaşlar videolara çok az like geliyor. Lütfen like atın ve abone sayısı da çok az. Geçenlerde çektiğim tablet tamiri videom 4700 izlenmişti hatırladığım kadarıyla. 4300 müydü ne? Ama abone sayısı 45, like sayısı da 37'lerdeydi. Yani lütfen arkadaşlar like atın. Çok az like ve abone oluyorsunuz. Lütfen. Kapatayım videoyu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.